Sayın Fendoğlu.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım.
En son
Sayın Tarım Bakanımıza Türkiye'nin stratejik öneme sahip tarımsal üretim alanlarını barındıran ve dünyaca ünlü safkan Arap atlarının yetiştirmenin yanı sıra hayvan yetiştiriciliği yapan Sultan Suyu Harası'na ait kültürel miras niteliğindeki binaların özel bir şirkete hazırlatılan deprem raporu bahane edilerek yıkılmasını asla kabul etmiyoruz. Sultan Suyu Harası'nın tarihi taş yapılarının özel bir şirkete hazırlatılan deprem raporuna dayanarak yapılacak yıkım sonrası yaklaşık on beş milyon T L harcanarak yeni binaların yapılacağını öğrendik. Bir süre önce restore edilen iki katlı ve yatay mimari eser yapılar için yıkım kararı alınmasını, siparişe özel şirket raporuyla yıkılmasını kabul etmiyoruz. Depremin üzerinden yaklaşık bir yıl geçmesine rağmen yıkım kararının bugünlerde alınması manidardır. Tarihi ve kültürel yapının yıkılmasına gönlümüz razı değil. Sultan Suyu Harası zarar ettirerek kapatılmak mı isteniyor? Teşekkür ederim.